Bizim derdimiz halkın duasını, hakkın rızasını kazanmaktır. Biz şunu biliyoruz ki sizin en hayırlınız insanlara en faydalı olanınızdır düsturuyla hareket ediyoruz. Onun için Gülüç Belediye Başkanımızla Gülüç'te yaptıkları hizmetlerle beraber inşallah AK Parti ile beraber bu hizmetleri zirveye taşıyacak çalışma için start veriyoruz. Ben buradan tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Siz zaten Gülüç halkı olarak bu işi bitirdiniz. Burayı hınca hınç doldurdunuz. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten bizi mutlu ettiniz, onurlandırdınız. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Bundan sonraki Gülüç Belediye'mizin, başkanımızın söyleyeceği bütün projelerde destekçisi olacağız. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Sadece belediye bütçesiyle değil, bakanlık bütçeleriyle de, hükümetimizin bütçeleriyle de kendisini destekleyeceğiz.
Biz çok kıymetli Gökhan Başkanımızın 5 yıllık süreçte burada neler yaptığını gördük. İşte o da bu kalabalığın burada bu şekilde toplanmasıdır. Ben kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. İnşallah Gülüç buradan hem Ereğli'ye hem Zonguldak'a da katkı verecektir. Bu kalabalığı gördükten sonra hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan
Ben milletten başta
2014 30 Mart göreve geldiğimizden itibaren Gülüç'te bir devrim yaşatmaya söz verdik sizlere. Ve Gülüç'e geldiğimde belediyemizin bütçesini 5 trilyondan şu anda 16 trilyona çıkarttık. 22 kişiyi emekli ettik ve Gülüç'teki belediyemizin esnafa borcunun olmadığı ve her geçen günde geliştiğini, her geçen günde en güzel hizmetleri imza attıklarımızı siz kendi gözlerinizden görüyorsunuz. Biz dedik ki size 2014-2019 arası sizlere ne söz verdiysek yerine getireceğiz dedik. Ben tekrar bahsetmek istiyorum. Bugün Zonguldak Karadeniz Ereğli'nin en modern düğün salonunu gerçekleştirdik. Pazar yerimizin yolunu açtık. 3 yerde su depolarımızı yeniledik. Çocuk parklarımızı yeniledik. Dedik ki sizlere biz ne söz verdiysek arkasındayız. Ve 4000 ton sıcak asfalt, 58 bin metre kilit taşı, Gülüç'te imar yollarını, açılamayan yolları tek tek açtık. Ve dedik ki bu projeleri yaparken, bu hizmetleri yaparken hep siz Gülüç halkıyla istişare ederek birlik beraberlik içerisinde sizlere sormadan hiçbir yolu açmadık, hiçbir yerde de bir hizmet etmedik. Dedik ki abi kardeşçe bu belediye yöneteceğiz. Şeffaf olacağız, dürüst olacağız, ilkeli olacağız dedik. Bu uğurda bir 5 senemizi tamamladık. Ben Sizlerle birlikte olmaktan, sizlerle hizmet etmekten her zaman onurlu ve gurur duymuşumdur. Çünkü ben sizin evladınızım, siz beni bir evladınız olarak bağrınıza bastınız. Bu da benim size hizmet etmek boynumun borcudur. Sözümü söz dedim, bu yola çıktığımda dedim ki ben hiçbir kimsenin boynunu eğmeyeceğim. Sizler bana güvendiniz, oylarınızı verdiniz. Ben dedim ki bu oyları hiçbir şekilde mahcup etmeyeceğim. Elimden geleni ardına koymayacağım. Evet, değerli Gülüçlüler, Gülüç'te yaptığım hizmetler, yaptıklarım yapacağımın teminatı diyorum ve ileriki günlerde az sonra da yeni projelerimi açıklayacağım. Yeni projelerimi de sizlere sözünü veriyorum. Biz sadece yol, su, düğün salonu, çocuk parklarıyla kalmadık. Dedik ki Gülüç'te en güzel etkinlikleri, sosyal faaliyetleri biz yapacağız. Sosyal faaliyetlerimizden bahsedelim. Sizlerin en çok değer verdiğiniz değerli çocuklarımıza Kur'an kurslarımızda Kur'an, süre öğretmeye dedik ki dini bilgilerimizi alsınlar. Çocuklarımızı Kur'an'a, süreye, camiye teşvik etmek için Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. Tişört yaptırıp Kur'an öğreniyorum ve camiye koşuyorum. Voleybol toplarını aldık, meyve sularını aldık. Bunlar yaz futbol kurslarını açtık. Çocuklarımızı güvenli bir şekilde oraya getirdik. Festivallerin en güzelini yaptık. Bakın 15 bin kişiyi biz Gülüç'e getirdik. Gülüç'ün ismini Karadeniz Ereğli Zonguldak'ta duyar hale getirdik. 6 yere kültür gezisi düzenledik. İstanbul, Bursa, Eskişehir, Nevşehir, Çanakkale, Konya. Önümüzdeki günlerde bunlar devam edecek. Bunlar size sözümdür. Ve dedik ki Anneler Günü'nde sizi hiç unutmadık. 5 sene boyunca etkinlik yapıp Anneler Günü'nüzü kutladık. Ve Kadınlar Günü'nü, Dünya 8 Mart Kadınlar Günü'nü 5 sene boyunca kutladık. Ben ilk göreve geldiğimde dediler ki bu seçim zamanı yapılıyor. Seçimden sonra unutulur. Biz unuttuk mu? Siz unuttunuz ama biz unutmadık. Biz sizi hiçbir zaman unutmayacağız. 5 sene boyunca da Dünya Kadınlar Günü gerçekleştirdik. Ve yine söz veriyorum, bu 8 Mart'ta bu salonda Dünya 8 Mart Kadınlar Günü'nü en iyi şekilde kutlayacağız. Eğlenceli bir şekilde kutlayacağız. Burada değerli bayanlara, Gülüçlü bayanlara sözüm söz, sizleri hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız. Sizler de bu kardeşinizi, bu evladınızı hiç unutmadınız. Bu konuda da hepinize teşekkür ederim. Evet, dedik ki çocuklarımızın kütüphanesi ve diğer okul zamanlarında okullarımıza gerekli ilgi alakayı gösterdik. Onlar her geçen gün eğitim öğretim alarak, çünkü bu ülkeye, bu vatana yetişecek birey evlatlar olacaklar. Çünkü bu vatana, bayrağa onlar sahip çıkacaklar. Onlar bizim bir değerimizdir dedik. Evet, düğün salonumuzda şehitlerimiz için, beldemize rahmetli olanlar için Kur'an-ı Kerim okuttuk. Ramazan'da aynı iftarı, aynı sofrayı sizlerle paylaştık.
Dedik ki arada bir evdeki bayanlarımızın işten güçten çocuk telaşından sıkıntıları, dertleri var. 2-3 ay aralıklarla dünya bayanlar matinası düzenledik sizlere. Biz hiçbir etkinlikten geri kalmadık. Her sene 30 tane çocuğumuza en güzel şekilde sünnet şölenleri yaptık. Bakın hiçbir şeyini eksik etmeden. Davulu, zurnası, kamerası, atı, hediyeleri, Kur'an-ı Kerim'i, yemeklerine varıncaya kadar o çocuklarımızı erkek değil kadınlarını attırdık. Ben Gökhan Demirtaş ve ekibim olarak sizlere ne söz verdiysek sözümüzün arkasındayız. Yapmadığımız takdirde gelip hesabını sorarım. Bugün bu projelerimi yapmasaydım bu salon ıklım ıklım dolmazdı. Sizler bana güveninizden dolayı bugün buraya geldiniz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Bugün ayrı bir gurur duydum. Bugün yorgunluğumu unuttum. Bugün verdiğim emekler bugünün halkına helal hoş olsun diyorum. Bir daha böyle daha emek verin. Sizlere daha güzel hizmetler yapmak için bu yola çıkıyorum. Bu da size sözümüz sözdür. Bunu hiç kimse aklından çıkartmasın. Ben Gülücü'nün evladıyım, Gülücü'nün kardeşiyim. Sizler de benim değerli, değerli büyüklerimsiniz. Bana hiç kimse belediye başkanı demedi. O bizim evladımız, o bizim kardeşimiz dediler. Ben de sizlerden son derece gurur duyuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Evet, ben yapacağım projelerin sözünü veririm. Yapamayacağım projenin sözünü vermem. Çünkü ben hiç kimseyi kandırmam, kandırmak da istemiyorum. Hayali projeler yapmam. Gülüce yapabileceğim en güzel şekilde projeler yaparız. Evet, 14 katları birbirine bağlayabileceğimiz birinci, ikinci bloktan itibaren yapacağımız üst geçit. Çünkü bunu daha önce yaptık, yenisini de yapacağız yani. Bu 14 katları hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ağız Otel Özeller Petrol'ün karşısında butik terminalimiz. Vatandaşımız oradan gelip çayını kahvesini içebilecek, sıcak bir yerde otobüsü bekleyecek şehirler arası otobüs terminalimizdir. Şimdiden Gülüce hayırlı uğurlu olsun diyorum tekrar. Evet değerli bayanlar, sizleri unutmadık. Bu sizler için yapılan bir projedir. Sağlıklı Yaşam Merkezimiz burası, pazar yerindeki dükkanlarımızın sol tarafta kalandır. Üstü bayanlarımız için spor merkezi ve kafeterya yapıyoruz. Buradan bayanlara hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağlıklı yaşam diliyorum. Nice senelere diliyorum. Tekrar beraber olmak dileğiyle. Alt kısmına da Gülüç Belediyesi çocuk kreşi yapıyoruz. Çocuklarımızı güvenli bir şekilde bırakabileceğiniz çocuk kreşi yapıyoruz buraya. Üstü de bayanlarımızın spor merkezidir. Evet. Değerli Gülüç hemşehrilerim, beklediğiniz senelerden beri yenilenmeyen ilkokulumuz, ortaokulumuzun İnci Konakları tarafından 4 dönüm araziye yapılacak olan devlet tarafından ve belediyemiz olan beraber yürüteceğimiz ortaokul projemizdir. Destekler.
Evet, değerli Gülüç halkı, biliyorsunuz okulumuzda bir sıkıntılarımız var. Bugüne kadar temizliğini, boyasını, badanasını her şekilde yaptırdık çünkü çocuklarımıza değer veriyoruz. Bu bölgede, Atalay bölgesinde yapılacak olan ortaokuldur. İleriki günlerde de Gülüç İlkokulu'nun yenilenmesi ve akabinde spor merkezinde anaokulunun yapılacağını sözünü aldık değerli kaymakamımızdan, milletvekillerimize, il başkanım, ilçe başkanım doğrultusunda. Bunun da sözünü sizlere şimdiden veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet, demek ki konuşmalarımda sahilden bahsetmedim sizlere. Bizim sahilimiz şu anda Batı Karadeniz'in en güzel sahili olacak. Burada şu projemiz kafeteryamızdır. En uç nokta Gülüç Köprüsü'nün oradaki olan alanda temeli atılmıştır. İleriki günlerde burayı bitireceğiz. Sizlere orada canlı müzik eşliğinde ve suyun üzerine iskeleler yapıp çayınızı, kahvaltınızı bundan sonra buradaki kafeteryamızda yapacağız. Projemiz bitti. Görseli sizlere yapıldı. Hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdi. Evet değerli Gülüçlüler, sizlere vereceğim, sizlere övgüyle bahsedebileceğim en büyük projelerimizden bir tanesidir. Bunu değerli milletvekillerim, il başkanım, ilçe başkanım, belde başkanım da doğrultusunda yaptık. Bunun sözünü aldık. Şu anda ekranda gördüğünüz Yıldırım Koleji'nin üst tarafında 26 dönüm orman arazisinde yaptığımız bir projedir. Bu Gülüç'ün en büyük projesidir. Burada kısaca ben olanları anlatayım sizlere. İlk öncelikle bir kır düğün salonu var aynı alan içerisinde. İkincisi Ereğli Seyir Tepesi var. Üçüncüsü çocuk parkları ve gezi alanları, spor tesisleri var. Kafeteryaları var, konaklama yerleri var. Bu Gülüç'e vereceğimiz en büyük projelerdir. Çünkü 2014'te göreve geldiğimde piknik alanı, mesire alanı yapamamıştım. Ama şimdiden sizlere söyleyeyim, bu Gülüç'e yapılabilecek en büyük projedir. Devlet destekli Orman Bakanlığı'yla değerli milletvekillerimizle beraber bu projeyi gerçekleştireceğiz. Bu Gülücü'müze farklı bir renk katacak, farklı bir konsept olacak. Çünkü hafta sonları orada piknik alanlarına gidebileceksiniz. Spor tesisleri, kır düğün salonu, seyir tepesiyle ve mangalıyla, oturma yerleriyle yapılabileceğimiz Gülüce en büyük projemizdir. Bunu da şimdiden sizlere söz veriyorum. Gülüce hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Cumhurbaşkanımızın Millet Bahçesi diyerek her bölgede yaptığı projenin bir eşidir. Bunu da değerli bakanlarımızdan, il başkanımız, ilçe başkanımızdan birlikte bu projeyi gerçekleştireceğiz. Bu sahil projem gibi hayalimdir. İnsanları nasıl sahildeki projeyle, o masal kahramanlarıyla, oranın güzelliğiyle Ereğli'deki insanları buraya getiriyorsak, bu projenin akabinde de Ereğli'deki insanlar buraya piknik alanına gelecekler ve düğün sonunda seyir tepesine çayını kahvede içmeye gelecekler diyorum.
Bunun yanı sıra sosyal etkinliklerimiz devam edecek. Daha önce en son bir Nevşehir, Çanakkale, Eskişehir olmuştu. Seçimden sonra Batı Karadeniz ve Peygamberler Şehri Şanlıurfa değerli bayanlara geziye yollayacağım. Söz veriyorum sizlere. Bunun sözünü şimdiden vermiş oldum çünkü özellikle bekliyorsunuz. Seçimden sonra ilk işim o gezi turlarını düzenleyeceğiz. Evet. Projelerimizi gördünüz. Yine söylüyorum, yaptıklarım yapacağımın teminatıdır. Buradan sizlere söz veriyorum. Bu projeleri tek tek yerine getireceğiz, tek tek gerçekleştireceğiz. Ve özellikle bir konu hakkında sizlere müjde mi diyeyim, nasıl anlatmak istediğimi anlatmak istemiyorum. Biz Gülüç'ün sınırlarını genişletme pozisyonuna getirdik ve ilçe olma yolunda adım adım ilerliyoruz. Ben hiç kimseye kötü bir düşüncem olmamıştır. Hiç kimsenin kalbini kırmadan bu 5 senemi tamamladım. Sizlerden 5 sene daha istiyoruz. 5 sene. Bir dönem daha istiyoruz. Bakın yine söylüyorum. Eğer çalışmadık yollayın. Beni de yollayın. Ben de belediye başkanlığı yapmayayım. Çalışan gelsin, hizmet eden gelsin. Evet. Değerli Gülüç halkı, değerli Gülüç hemşehrilerim, değerli büyüklerim. Bugün buraya beni geldiniz, onurlandırdınız. Bu ciddi söylüyorum size, bütün yorgunluğumu aldım. Bu havayı görünce, ya şu anda konuşmaktan duygularımı size anlatamıyorum. Değerli büyüklerime, küçüklerime, tüm abla kardeşlerime, abilerime, hepinize özellikle teşekkür ediyorum. Birlik beraberlik içinde yürüme dileği diliyorum. Sağlık, mutluluk şekilde bir daha dönemde hizmet etmek dileği diliyorum. Bugün buraya gelen, gelemeyen herkese özellikle teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Saygılı sevgilerimi sunar. Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum. Teşekkür ediyorum Gülüç. Teşekkürler, teşekkürler Gülüç.
İşte ak kadrolar sizlerle beraberler. İşte Gülüç Belediye Başkan adayımız, işte Gülüç Belde Belediye Meclis üyelerimiz. Hep beraber bir olacağız, iri olacağız, bir olacağız diyoruz. Ve bu güçlü kadroya her zaman yanında duracak ve destek olacak değerli Gülüç Belde Başkanımız İsmail Yılmaz'ı, Ereğli AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Mehmet Fatih Çakar'ı, AK Parti Zonguldak İl Başkanımız Sayın Zeki Toskun'u davet ediyoruz. Karadeniz Ereğli Belediye Başkan adayımız Sayın Erol Şahin de bu kadronun büyük destekçisi olacaklar. Kendilerini de kuvvetli alkışlarınızla bu kadrolara Davet ediyoruz. Ormanlı Belediye Başkanımız ve Başkan Adayımız Sayın Bayram Başoğlu aramızdalar. Kandilli Belediye Başkan Adayımız Sayın Mustafa Güldoğan aramızdalar. Hep beraber Ereğli üç beldesiyle beraber ak kadrolarla buluşturacağız inşallah. Bu kutlu yürüyüş. İşte AK Parti.
Hayırlı olsun. Başkanım hayırlı olsun. Hayırlı olsun tekrardan.